Sizin şikayetiniz neydi? Hafif bir şu anda kulaklarınızda kızarma var, yüzde kızarma var.
Evet.
Evet.
Yüzlerim utanınca sıcak basıyor boynumdan yukarısına.
Ne kadar sürüyor?
15-20 saniye sonra hemen geçiyor zaten. Sıcaklığın geçtiğini hissediyorum ama biraz kızarıklık kalabiliyor.
Kızarıklık kalabiliyor. Peki bu ne zamandan beri var?
Lise 3'ten beri
Steril olarak hastayı boyuyoruz. En son koltuk altı. Evet, harika. Bence çok güzel. Birkaç kez bu işlemi yapıyoruz. Vatikanımız güncel ve tüm hastanelerde kullanılıyor. Steriliteyi sağlamak için. Hastamız böylece ameliyata hazır. Sıcak basması, bu tür şikayet yok.
sıcak basması şu an yok. Azaldı onlar.
Ortama falan girdiğinde bir anormallik olmuyor.
Ortama gelince zaten kendime özgüvenim arttığı için kızarma olmuyor artık.
Olmuyor.
Aynen.
Bak ben sana şunu söyleyeyim. Daha önce de sende özgüven vardı. Ama bu ameliyatın etkisi olmasa kesinlikle o özgüvenden bunu engelleyemezsin.
Evet.
Anladın mı? Yani o olay yok değil mi?
Yok.
Fakat yüzümüzde tabii ki biraz hafif senin mesela pembe gibi rengi ama morarma, böyle kızarma, yanma o olmuyor yani.
Yanma hissi yok, evet.
Ben mesela senin ameliyat öncesinde hatırlıyorum yüzünü. Şu anda görüntün çok böyle şey net. Yani onunla hiçbir alakan yok. Yani o insanla hiçbir alakan yok değil mi?
Evet. Onu hissediyorum ya, olduğunu biraz geçtiğini hissediyorum.
Yüz terlemesi var mı?
Yüz terlemesi de yok.